Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere şöyle güzel bir midye poğaça tarifi vereceğim. Ben patatesli yaptım. Siz dilerseniz farklı bir iç malzemesi de kullanabilirsiniz. Peynir, kıyma, ıspanak, istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi dilerseniz tarifimize geçelim. İlk önce patateslerimi soydum ve şöyle çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Üstünü geçecek kadar su dolduruyorum. Burada dört tane patates var. Şöyle üstünü geçecek kadar suyumu doldurdum. Şimdi ben bunu ocağa koyacağım ve patateslerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Şöyle tenceremin içine yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı aldım. İçine doğramış olduğum soğanımı ilave edeceğim. İki tane orta boy soğan doğradım. Küçük küçük doğradım arkadaşlar. Ocağımın altını yakıyorum ve soğanımı bir güzel kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Şöyle. Şimdi bunun içine biraz salça ilave edeceğim. Yemek kaşığı ile şöyle yarım yemek kaşığı kullanabilirsiniz. Ben şu an büyük kaşık ile aldım ama yarım yemek kaşığı salça kullanabilirsiniz. Bunun üstüne şöyle bir çay kaşığından biraz az silme çay kaşığı olarak siz kendi damak tadınıza göre de kullanabilirsiniz. Karabiber koydum. Şimdi e, patatese çok yakışıyor arkadaşlar kimyon. Kimyon ilave edeceğim. Aynı bu şekilde. Karabiberi de bu şekilde ilave edebilirsiniz. Kimyonumu ilave ettim. Pul biber ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar bunun üstüne biraz su ilave edeceğim. Şöyle yarım çay bardağı kadar su ilave ediyoruz.
Biraz tuz atacağım. Şöyle gerekirse sonra tekrar ilave ederim. Şimdi e, suyumuz da ısındı, tıkırdadı bakın arkadaşlar. E, bunun üstüne de haşlayıp şöyle alayım. Haşlayıp arkadaşlar ezdiğim patateslerimi ilave edeceğim. Şöyle. Şimdi bir karıştırayım arkadaşlar. Kalanını da sıyıracağım. Altını kısıyorum. Bu iç malzemesi çok güzel oluyor. Bunu e, iç olarak değil arkadaşlar. Ben daha önce de e, videosunu paylaşmıştım sizlerle. İç olarak değil de bunu e, çayın yanına da ye, e, yapıp yiyebilirsiniz. Biz bunu çok yaparız, çok seviyoruz patates kavurmasını. Şöyle. Kalan patateslerimi de aldım. Şimdi ben bunu şöyle eze eze her tarafını karıştıracağım. İyice karıştırdım. Şimdi ben bunu bir kenara alacağım. İyice soğuyacak arkadaşlar. Sıcak sıcak hamurun içine koymayalım, soğutalım. Şimdi böreğimizin sosu için bir tane yumurtamı kırdım. Bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. Ve bir su bardağı da sıvı yağ.
Şimdi bunları iyice çırpıyorum. Bütün malzeme birbirine karışacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben yufkalarımı dörde böldüm. Ortadan dörde böldüm. Şöyle. Şimdi bunun üstüne sosumu bakın bu şekilde çırptım. Çok güzel oldu. Sosumdan şöyle iki kaşık kadar dökeceğim. Şimdi fırça ile her yerine sosu gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bakın şöyle uç kısmından, e, yufkamızın uç kısmından parmağımız ile iteliyoruz. Buranın tam ortasına doğru getiriyoruz. Uç kısımlarını, kenarda kalan uç kısımlarını da ortaya topluyoruz. Şöyle. Şöyle biraz düzeltebiliriz. Şimdi soğumuş olan patatesli harcımdan içine yerleştiriyorum. Dilerseniz peynir de e, koyabilirsiniz. Kıyma yapabilirsiniz. E, başka bir iç malzemesi de kullanabilirsiniz. Şimdi uç kısmından bakın üstüne doğru attım. Şöyle kenardan hafif bir katlama yapıyorum kenardan. Sonra tekrar bu şekilde yukarıya doğru sara sara gidiyorum. Ve bakın şöyle çok güzel bir şekilde sarmış olduk. Şimdi ben onu e, yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yerleştirdim. Tekrar bir tane daha göstermek istiyorum. Yufkamı şöyle alıyorum. iki yemek kaşığı kadar sosumdan döktüm ve her tarafına sosumu gezdiriyorum. Günlük e, yufka ile güzel oluyor arkadaşlar bu. E, kıvırması falan daha rahat oluyor. Şöyle.
Şimdi bu uç kısmından şöyle topluyorum yukarıya doğru ve kenarlarını ortada birleştiriyorum. Tekrar patatesli iç malzememden ilave ediyorum. İnanın ki o kadar güzel oluyor ki diyeceksiniz ki her tarifinde böyle söylüyorsun ama ben zaten beğenmediğim, e, lezzetine emin olmadığım tarifleri kesinlikle paylaşmam. Evet. Şöyle tekrar doluyorum. Bakın çok güzel. Şimdi bütün yufkalarımızı aynı şekilde hazırlayalım. Şimdi böreklerimi hazırladım. Ee, kalan sosun içine de bir tane yumurtayı kırdım ve şöyle bir çırpıyorum arkadaşlar. Eğer sosunuz kalmazsa yumurtanın içine az bir yağ ve e, yoğurt ekleyerek yapabilirsiniz tekrar. Şimdi bu sosu böreğimizin her tarafına bol bol sürelim. Şöyle her tarafına sürelim ki güzel kızarsın. Fırınımı da yüz seksen dereceye ayarladım. Şu an fırınım da ısınıyor. Evet arkadaşlar, midye poğaçalarım pişti. Bakın çok güzel oldu. Şöyle hem şekli ile hem lezzeti ile muhteşem bir poğaça. Umarım yaparsınız. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.